Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kaan'la birlikte Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Kaan'a araba alacağız arkadaşlar. Yanımda Kaan var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne?
Ortak kanal kurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar ortak kanal kurduk. Artık buna devam edeceğiz arkadaşlar. Bir de biz arkadaşlar bir dahaki videoda ben kulaklıklı çekeceğim. Bir tanesini Kaan çakacak, bir tane kulağım, ben bir tanesini yapacağım.
Arkadaşlar burada aynen.
Öyle konuşacağız.
Bu arada 100 aboneye özel Growtopia'da şey yapacağız. VL dağıtacağız.
VL de açacağız arkadaşlar. Giveaway.
VL çekilişi var.
VL çekilişi var. O yüzden bir an önce 100 abone yapmayı unutmayın arkadaşlar bizi.
Burası benim.
Arkadaşlar bir dahaki de ses kalitesi daha güzel olacak kulaklık takacağımız için. Hemen artık başlayalım arkadaşlar.
Sen kirliymişsin kanka. Yok susamışsın pardon.
Tamam hemen. Hemen bir suyum içeyim. Arkadaşlar bu arada neon pet de yapacağız. Şu an Kaan'a 2 pet verdim.
Aynen.
Onları full grown yapacak Kaan.
Aynen. Bir tanesi full, öbürü yeni.
Aynen. Evet. Kaan'ın bir tane kedisi full. Benim de arkadaşlar şu maymunları yapacağım.
Full olan şu. Bu, değil mi?
Evet. Arkadaşlar full olanı bu.
Aynen full ground.
Smoke adlı. Şimdi arkadaşlar hemen görev yapacağız.
Aynen.
Kaan görevlerine bak varsa.
Şu an burada gözü göstermiyor. Dışarı çıkalım bir.
Tamam. Arkadaşlar benim şu an pool party görevim var.
Göster falan.
Ona hemen gideyim ben. Arkadaşlar bu arada benim patenim ve bisikletim var.
Açtım.
Kaan bisiklet atayım mı sana?
Ha?
Bisiklet.
Bende var.
Ha o zaman bin. Ben gidelim.
Pateni mi var?
Aha.
Oo iyiymiş. Bir dakika kanka hemen biniyorum. Nerede lan?
Tamam bekliyorum.
Vehicles. Aa benim arabam var. Oha.
Bakayım ne arabası?
Şu bir dakika.
Common, uncommon.
Bakalım. Aa ben yeni mi alsam ya? Ne alsam?
Bence yeni al abi, bu eskidi.
Yoksa motor falan mı alsam? <laughs> Ben yeni araba alayım ya.
Aynen. Aa uyuma görevi.
Aha geldi.
Çabuk senin evine.
Kedime uyuma görevi geldi.
Bana ar kendine de geldi.
Ha bana gelmiş. Bu kime ya? Ha kedime.
Kedi. Tamam ben senin evine giriyorum.
Benim ev nerede? Ha şuradaymış.
Bunun evini kilitlemişsin, aç.
Uy.
Evini kilitledin.
Ne?
Unlock de.
Unlock. Unlock.
Heh. Girdim.
Girdin mi?
Aha. Bir de Kaan biraz bağırarak konuşalım ki sesimiz duyulsun.
Aynen. Arkadaşlar şimdi uyuyacağız. <laughs>
Ay ben uyuyamıyorum.
Ben seni uyutabiliyorum.
Dur ben kendim uyuyayım. Oh. Abi sen şurada uyuyabiliyorsun.
Lan hayvanımı nerede uyutacağım? Sen uyu sonra hayvanımı uyutayım olur mu?
Tamam. Sonra ben de kendi hayvanımı uyutayım.
Hayda benim hayvan nerede?
Abi bence
Çık, he gitmiş benim hayvan o yüzden.
Yo var. Ha oğlum sen şu hayvanı takacaktın. Bunu full.
Hayır bu full gram bu.
Ha aynen şunu yapacağım. Tamam uyuma görevini yap.
Bir de bir dakika şuna şey takayım. Bir tasma takayım. Bir de şapka takayım.
Arkadaşlar bu arada Kaan şu an Petway'lerden çiziyor.
Uyudu dursun. Kedi.
Yeni Petway'leri alabiliriz. Bu videoyu 2 like gelirse yeni bir tane Petway alacağız 300 dolara. Değil mi?
Aynen.
Bu videoyu 2 like istiyoruz tek. Hem Kaan uyut kedini.
Kedi gel. Cat. Uyu. Heh, uyu.
Arkadaşlar bu arada bu Kaan'ın şu
Arkadaşlar hemen geliyoruz.
arkadaş hemen dururuz. Ha, arkadaşlar devam ediyoruz. Ben ve Monkey'imi uyuttum arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar daha çok böyle Adopt Me bölümlerinin gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey daha için durduruyorum. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Kaan şu an Kaan kedisini uyutuyor.
Sen benim yanıma ışınlansana veya
Bana okul görevi geldi.
bana da geldi. Yani kedime de geldi.
Hemen gideyim okula.
Bu arada bir araba kaçtı?
500.
500 mü?
Hı hı. Arkadaşlar ama Kaan'ın eğer 500 olması zorsa 400'lük ya da 300'lük bir tane araba alabiliriz, 400 yapıp bir bakarız değil mi arabalara?
Aynen. Hatta şimdi bakalım bence.
Tamam. Tamam sen ben okula gel bir bakalım, sonra okula gideriz.
Aynen.
Lan. Dur şuradan hemen Vehicles'tan buraya teleport ol. Buna bas, buna bas, buna bas.
Tamam. Niye teleport oldum?
Daha basit arabalara bakacağız.
He. Aa direkt öyle teleport olabiliyor musun?
1200 pahalı, bunu almayacağız.
Of.
Motor 400, motor alalım.
Motor 400 mü?
Evet motor alıyoruz.
Oha iyiymiş. Benim 371 var.
Arkadaşlar motor için biriktireceğiz.
400 evet. Benim 371'im var.
Hem motor için biriktirmek için.
29 kaldı. Yes be.
Hemen okula gidelim. Arkadaşlar bu arada 100 abonede bir de içinizden birisine pet de verebiliriz Adopt Me'de.
Aynen.
Güzel bir pet.
Oğlum, okul neredeydi? Ben okulu unuttum.
Ha? Bana teleport ol.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınızla birlikte birisine teleport olup daha kolay para kasabilirsiniz arkadaşlarınızla birlikte.
Bir dakika beni bekle. Aa arısı mı var onun?
Arkadaşlar şu an birisi bana trade attı. Oha. Oh.
O
Adam pro.
Acep mi diyecek acaba?
Arkadaşlar pro.
Reddetti.
Ne yazıyor ya? Arkadaşlar bilmiyorum ne yazıyor.
Ha, senin yanında ışınlanmışım ben. Hadi.
Benim su içmem.
Aa, Buğra yazıyor. Buğra yazdı.
What?
Kur'an çarpsın Buğra yazdı.
Ne yazıyor?
Az önce bu boşluk Ra yazdı. Sen ne arıyorsun oldu? <laughs> Arkadaşlar
He, galiba benim tanıdığım olabilir.
Baby Yoda. O mu? Buse. Bu kim be?
<laughs> Arkadaşlar galiba Buse'nin arkadaşı herhalde. Öyle düşünüyorum.
Buse de.
Arkadaşlar neden Buse'nin arkadaşı yani?
Aa, birisi bana trade atmış.
Kim attı?
Kabul edeyim.
Ne verecek?
Kanka bir şey ver.
Abi yani.
Ver. Aa, bu ne lan?
Bozuk ha.
Ya yürü git.
O çok güzel abi.
Bana ne?
Ne yazıyor?
Ya şuraya başka bir şey yazacağım. Save. Yanlış hello yazdım ama. Kanka tahtada ne yazdığını gördün mü?
Hello. <laughs>
Bir şey daha yazayım.
Arkadaşlar şu an Buse'nin arkadaşıyla konuşuyoruz.
Arkadaşlar lütfen tahtaya bakın.
Like. <laughs> Abone yaz şimdi.
Lütfen. Yani şimdi abone yazalım.
<laughs>
Aha 391.
Ne 391?
Para.
O az kalmış.
Arkadaşlar bugün motor alıyoruz.
Adam bir şey demiyor ya.
Betty Girl trade attı. Abone girl. Abone girl diyorum ya.
Abone girl.
<laughs> Abone girl arkadaşlar.
Abone girl.
Baby Yoda. Baby Yoda ne yapıyor ya? Baby Yoda.
Arkadaşlar bu senin arkadaşı o.
Aa, benim petim susamış. Bu ne oğlum? Ne? Aa.
O.
Hayır hayır. Acaba. <laughs>
O acayip. Dur şöyle yapacağım.
Hı? Hı?
Arkadaşlar adam o Robux yatırmış oyuna.
Kim?
O. Bu senin arkadaşı Robux yatırmış. Abi içsene.
Niye içmiyor?
Arkadaşlar oyun bug'lı kaldı.
Ha, lan yemek yiyor.
Ha, lan, ha yemek yiyor.
Ha, içecek içiyor. Lan ne oluyor buna?
Abi yemek yedir şuna.
İçecek iç. Ha.
Abi yemek yesene.
Junior.
Ha.
İçecek içmesi lazım.
İçiyor sonunda. Dur Elif'ten pet alacağım arkadaşlar.
Aha 397.
İyi izleyin.
Dikkat.
Arkadaşlar iyi izleyin. Elif'ten nasıl pet alınır.
Ne vereceğim?
Ona karşı bu artı buna verir.
<laughs> Dance. Abi 3 geldi.
Arkadaşlar az kaldı.
3 kaldı. 3 kaldı.
Hemen bir görev vermesi lazım.
Kaç dakika oldu bu arada?
9. Tam arkadaşlar motor aldığımızda 10 olacak.
Hadi abi.
Hadi bir görev, hadi bir görev.
Hadi hadi bir görev gel. Bak kedim istediğini yaparım, yemin ederim ya.
Kedi de akşam sana dolar veririz.
Hadi.
Oha, Postin Robin, Postin Robin var. O Robin'i almam lazım. O Robin'e karşı güzel bir şeyler verebilirim. Lan bende o var.
Robin mi?
Robin çok... <gasps> Angelic Propeller. Yok artık, Angelic Propeller var adamda.
O ne işe yarıyor?
O çok güzel. Angelic Propeller çok değerli.
O ne ya?
Please ver.
He.
Airplane Propeller çok değerli değil. Ona şunu veririm. Please lan. Bu da kötü. Trampeti bir şey vermem. Bu için onlar hadi. Arkadaşlar trade yaparsa dünyanın kazığını atmış olacağım.
Yaptı.
Arkadaşlar ultra rare, ultra rare. Abi.
Ne oldu? Şu değil mi?
Arkadaşlar Angelic Propeller'ım var.
O ne işe yarıyor?
Baksana şuna.
Oha, uçuruyor mu?
Evet. Dur, o yıldızlı mı lan? Angelic Propeller. Propeller. 300 yıldız. 300 gün oyuna girince veriyor sana. 300 gün oyuna girmiş adam. Oo arkadaşlar öyle bir kazık attım ki adama.
Aa, kedim uyuması gerekiyor.
Ne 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 ne. Benim de uyuma. Dur kampa git, kampa.
Bir dakika. Hayır oğlum, kedim.
Hala kampta uyuma yeri var, beni takip et.
Bir dakika, kedim uyuyor, merak etme oğlum.
He, ben kampa gideyim mi? Arkadaşlar adam Angelic 300 gün girince veren şey geldi. Bir de Ultra Rare bunu verdi artı.
Hangisi daha iyi?
Abi 300 gün girince veriyor Angelic Propeller'ı.
Oha ya.
300 gün oyuna girmen lazım.
404. Kanka motor alıyoruz.
Tamam beni bekle abi. Şu görevi yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar adam dünyanın kazığını attık be. Arkadaşlar çekilişe bak, eğer o Angelic Propeller'ı vermemizi istiyorsanız 200 abone yapın bizi.
Lütfen.
Yani 300 kişi, 300 gün girenlerde oluyor tek. Ben 300 gün girdim kesinlikle.
Sizin yerinizde olsam direkt 2 saniyelik bir şey ya. Aboneye tıklarım yani.
Aynen.
Bu arada benim şarjım çok.
Arkadaşlar buraya 200 lirayla giriyorsun ya. Bak Kaan. Bak buraya 200 lirayla giriyor.
O ne ya?
Bak buraya 200 liraya giriyor. Ben ise beleş.
Niye?
He? Oyun bug'ı var oyunun. Beleşe girebiliyorsun 200 liralık yere. Burada sınırsız yemek kaynağı.
Hayda.
Kanka bu arada benim şarjım az.
Abi tamam, hadi sen al. Sen al, ben geleceğim.
Nasıl ışınlanacağım oraya?
Ha? Böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Abi geliyorum, merak etme.
Şarj. 4. Aha arkadaşlar. Hadi sen de gel, beraber alalım.
Tamam. Hemen şuradan. Abi şu monkey'i uyuya lan şu monkey'i uyuya bırakayım, geleceğim. Geldim arkadaşlar.
Geldin mi?
Geldim hadi. Geldim. Aç çabuk al.
Arkadaşlar gözünüzün önünde. Oo. Hangi renk olsun?
Aa, rengi. Kırmızı abi, kırmızı güzeldir.
Bu kırmızı mı bu mu? Şu olsun.
Bence şu. Bu aynen bu olsun. Çıkar abi, çıkar çıkar çıkar, bitirelim.
Aldın mı? Aldım.
Çıkar bitirelim.
Hemen arkadaşlar çıkartıyor. Pardon. Okey.
Şurada.
Bir dakika, biliyorum şey yapacağım. Heh, çıktı. Arkadaşlar. Yes be.
Oo.
Çok cool gözükmüyor mu?
Arkadaşlar. Oha lan, çok hızlı.
Angela Proper. <laughs> Çok iyi lan bu.
Arkadaşlar bu videoyu böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.